Evet arkadaşlar, iyi günler. Bugün sizlerle beraber keşkek yapalım. Bu keşkeğimizi Elazığ bölgesinde yapılan tarzda yapacağız. Yoğurtla yapılan, birçok bölge biliyor zaten. Yoğurtla yapılan çok güzel bir yemek. Evet arkadaşlar, bunun için öncelikle bir yumurtamızı şöyle kasemize kırdık. Ardından bir su bardağı yoğurdumuzu ekliyoruz. Beraber karıştırıyoruz. Şöyle bir fincan, yani şöyle 7 tatlı kaşığı oldu. Unumuzu ekleyerek şöyle yavaş yavaş ekleyerek karıştırıyoruz. Şöyle güzelce karıştıralım. Bu keşkeğimizin bir sosu gibi düşünebilirsiniz. Ön malzemesi gibi düşünebilirsiniz. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, hazırladığımız karışımı güzelce tenceremize alıyoruz. 6 su bardağı yoğurdumuz var. Şimdi bunu yine tenceremize boşaltıyoruz. Karışımımızın üzerine. Evet, şunu şöyle boşalttık. Tenceremize 6 su bardağı yoğurdumuzu ekledik. Daha önceden de hazırladığımız karışıma 1 su bardağı yoğurt eklemiştik. Toplam 7 su bardağı yoğurdumuz var. Şu anda tenceremizin altı açık değil. Şöyle 2 su bardağı yarma dediğimiz dövmenin çekilmiş hali. Bunu yavaş yavaş katarak karıştırıyoruz. Şöyle. Evet, birinci su bardağımız bitti. Şimdi ikinci su bardağımızı ekliyoruz şöyle. Bir yandan eklerken bir yandan da karıştırıyoruz. Şöyle yoğurdumuz gittikçe katılaşmaya başladı. Bir su bardağı da çiğ köftelik bulgur ama esmer bulgur değil. Onu katıyoruz tenceremize. Şöyle tenceremize ekliyoruz. Şöyle biraz şöyle karışım yaptıktan sonra şimdi içine 6 su bardağı suyumuzu ekliyoruz yavaş yavaş. Benim bu kabım 3 su bardağı alıyor. Bununla 2 kap koyacağım. Yani 6 su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Evet. Şöyle 6 su bardağı oldu. Şimdi ocağımızın altını yakıyoruz.
Ocağımızın altını önce harlı bir şekilde açıyoruz ve şöyle biraz karıştırıyoruz. Arkadaşlar, bu yaptığımız keşkek şöyle bir tabakla beraber 10-12 tabak çıkacak. Ölçüsünü de söylemiş olayım. Şöyle biraz karıştırıyoruz. Evet, şu karıştırıcımızı çıkarıyoruz, tel karıştırıcımızı. Şöyle tahta kaşıkla devam ediyoruz. Bu kaynayana kadar şöyle karıştıracağız. Kaynadıktan sonra altını kısacağız ve 15 dakika kendi halinde kaynayacak. Daha sonra kapatacağız. Karıştırıyoruz bir yandan ama şimdi buna şöyle bir su bardağı daha su vermemiz gerekiyor. Bu arada eklediğimiz sular hep soğuk. Normal çeşme suyu. Sıcak su eklemiyoruz. Evet, karıştırmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle keşkeğimiz yavaş yavaş kaynara çıkmaya başladı. Şimdi içine şöyle silme bir yemek kaşığı kaya tuzu atıyoruz. Kaya tuzunun tuzluluk oranı daha az. Billur tuz atarsanız şöyle yarım yemek kaşığı atın. Daha sonradan isterseniz ekleyebilirsiniz. Evet, kaynara çıktı. Şimdi bunun altını kısıyorum. Ağzını kapatacağız. 15 dakika kaynayacak ama bu sırada şöyle 3-4 dakikada bir açıp şöyle bir defa karıştırıp kapatacağız. Evet, ağzını kapatıyoruz. 5 dakika geçti. Altını iyice kıstım. Böyle 5 dakikada bir şöyle bir karıştıracağız. Evet arkadaşlar, keşkeğimiz pişti. Gördüğünüz gibi. Şimdi altını kapatıyoruz. Evet, 4 yemek kaşığı tereyağımızı şöyle küçük tabağımıza aldık. Altını açıyoruz. Çok yanmadan şöyle kahverengi bir renk alınca altını kapatacağız ve tabaklarımızın üzerine kaşıkla ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu şekilde kahverengi bir renk aldı. Şimdi tabağımıza keşkeğimizi dolduruyoruz. Evet, şimdi üzerine şöyle tereyağımızdan gezdiriyoruz. Evet, herkese afiyet olsun.